Benim bildiğimde önce şey haşlanıyor.
Kızartmış,
Haşlamadan kavurarak yapmış.
Ha, farklı yaptı o zaman demek ki.
İkinci bir şey de kuskus pilavı diyeyim. Çünkü pilav gibi yapmış dediği gibi. <clears throat> Davet sofrasında bana göre olmaz pilav olarak. Kuskus pilavı. Eminim ki siz hani bu tarz, sonuçta bu bir kültür. Buna patlıcan ve biberi katmak bir kültür.
Hı hı.
Siz bunu başka bir pirinçle de bu şekilde çok güzel yapabilirdiniz. Ona bakın eminim. Bu lezzeti pirinçte de verebilirsiniz. Kuskus tercihinizi yanlış buldum sadece. Çünkü evet hep aynı şey olarak diye ama hani davet sofrasında kuskus biraz da isminden dolayı pek tercih edilmez.
Ya farklı olsun istedim.
Bu benim nacizane görüşüm.
Afiyet olsun.
Sağ olun, elinize sağlık.
Ayten Hanım, sizin yorumunuz nedir Sevil Hanım'a?
Konuşabilir miyim?
Tabii buyurun. Müsaade aldıktan sonra sınırsız konuşmanız, buyurun.
Ee, et arkadaşlarım dediği gibi yiyemedim. Yavrucuğum kusura bakma.
Estağfurullah.
Ee, şeyle kuskusla e, patates e, çok sert ve kuru olmuş.
Sizin yiyememe sebebiniz nedir Ayten Hanım?
Gerçi gerçekten biraz sütle yarım saatte olsa birazcık hani ilk önce bunu bir sütle bıraksaydın öbürleri yapana kadar belki biraz daha yumuşardı yani.
Hı hı. İlk e, işlemlere başladığımda ilk eti marine ettim.
İşte süt koysaydın daha da yumuşak olurdu. Yani o onu gevşetirdi ama gerçekten ben böyle şeyleri pek sevmem ama patates salatan çok güzel olmuş. Ama bir şeyim var orada, soğanı tuz, tuzla ovmuşsun. Soğanı bir yıkasaydın hani veya bir sudan o tuzu atsaydın iyi olacaktı.
Tuzlu mu olmuş?
Tuzlu ovdun mu sen salat şey soğanı?
Evet.
Tuzlu olmuş.
Bir kere salata tuzsuz. Salata eğer soğanı tuzlu olmuş olsaydı salatada tuz olurdu.
Olmuş ama.
Bence olmamış.
Olmadım.
Olmadı mı? Bir soğan, soğanın soğanın bir tarafı tuz geliyor, bir tarafı tuzsuz.
Direkt dire attım. Ölürdü soğan o zaman.
Bir soğan tuzlu geldi, bir soğan tuzsuz geldi.
Yok, hayır. Ölürdü o zaman tamamen soğan
Hmm.
Ayten abla sen kuskusu makarna olarak mı görüyorsun, pilav olarak mı?
içinde.
Ben makarna olarak görüyorum. Gerçi bunun salatasını da yapıyorlar herhalde.
Her türlü ama usulü önemli.
Her şeyde kullanılıyor.
Evet.
Yapılma usulü.
Faslılar bunu etli de yapıyor.
Hı hı.
Hı hı.
Gibi.
Her
Peki Ayten abla
Ama şeyi
yerde farklı.
sen şu anda Sevil'in becerisini görüyor musun tabakta?
güzel olmuş. Bu becerizik bir şey yok ama şeyi güzel olmuş. Ee, eti marine ettin.
Becerecek bir şey yok.
Bunu zaten biliyoruz nasıl olduğunu, işte kızart. Ama bunda biraz uğraşmışsın Sevil. Ee, şeyleri güzel yapmışsın. Ee, ince ince. Ben dedim ki herhalde büyük büyük koyacaksın
Tane tane.
Yani koca tabakta Sevil'in uğraştığı patlıcanla biberler mi?
onları ama. E, herhalde başka neye uğraşacak? Bu zaten bir şey değil.
Yani.
Uğraşacak bir şey yok bunda. Şimdi sen de bana hak ver.
Onu bunu pişirirken üzerine kapak kapadınız mı tavanın? Hani biraz da buharıyla da daha yumuşak olurdu keşke.
Kapatmadım. Yok.
Yok o hatta komple ağzı açık pişti.
Ha kapa... Şu mu? Eti mi?
Eti.
Yok pilavdan mı etten mi?
Hayır, eti diyor. Et
Et.
Eti diyorum Kadir Bey.
şeydi, e, döküm tavadaydı.
Böyle kapalı kendisi açılıp kapanabilen bir tava.
Ha, açılır kapanır da.
He, ondan.
Tamam.
Evet Hanife abla, Sevil bayağı sakin değil mi bugün yorumlara karşı? E hani sen dedin ki bu kız yok sesini yükseltiyor, gergin.
Bak dedi ki tabakta sadece patlıcan ve biber için uğraşmış. Burada uğraşacak ne var? Çıtı çıkmıyor.
Ev sahibiyim.
O ev sahibiydi.
Yine puanlar için mi?
Ev sahibiyim.
Bilemem. Bir şey diyemeyeceğim.
Burada bir taş geldi. Ev sahipleri nasıl kendini savunur diye.
Hı hı, hı hı, hı hı. Şimdi baktı ki yani herkes beğenmedi, parlamanın bir alemi yok dedi. <laughs> Ne yapsın yani?
Yalandan kendimi yırtmayayım.
Evet evet aynen.
Yo, Sevil, Sevil Hanım'ın ikna kabiliyeti bence yüksek bir bayan.
Oradan oradan dedi tuttururum belki dedi.
İstese mesela onu ısrarla sizin, hayır istese derken hayır naifliğinden dolayı kabul etti.
Şu an istemiyor mu?
Nasıl çorbaya biz acı dediğimizde siz ısrarla hayır değil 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 dediniz.
Hanife Hanım naif biri değil mi?
Ben acı yediğim için acı gelmedi.
Hanife Hanım naif biri değil Sevil Hanım'a göre naiflik gelirse. Hani birebir diye.
Ama ben sade eleştiride değil ki sözünüzü kesiyorum. Sade eleştiride sesimi yükseltmiyorum ki benim yapım bu.
Estağfurullah. Yok mesela biz buna eti pişmemiş dedik yani pardon biraz
Hanife Hanım'ın gününde bu et olsaydı sert deseydiniz Hanife Hanım tepkisi nasıl olurdu?
tabii ki değil ne sert, ben kesiyorum gayet yumuşak bu etin neresi sert daha fazla pişmez bu şeklinde.
Oo, lokum oldu, lokum oldu, lokum oldu dedi.
Niye verdin üçü ya?
Biliyorum. Hı?
Pişman da oldu. Niye verdin üçü?
Ben ben pişman
Herkes
Yok. Bak bir tek o pişman olmadı.
olmadım.
Sözünden bir o dönmedi.
Ben ben incik çok en uğraştırıcı şey inciktir bana göre.
Yok.
Riski vardır, çok riski vardır. Kemikli et pişmez, kokar. Hiçbirini almadığım için ben pişman olmadım.
Şimdi sözünüzü kesiyorum. Çok teşekkür ederim. Ben sizin bu kadar benim yorumlarını de, yorumlarımı destekleyeceğinizi hiç tahmin etmiyordum.
Rica ederim. Ben e,
Tabii beş kişiyiz bak burada. Bir siz yani. Doğruya doğru.
yok ben hani Hanife Hanım'ın, Ayten Hanım'ın yorumu diye değil de ben hani Ayten Hanım da söylese yani kendimce kendimce doğru olanı kendimce doğruysa bu şekilde şey
Teşekkür ederim. Defalarca söylediniz, defalarca söylediniz Hanife Hanım'a katılıyorum diye. Çok teşekkür ederim.
Peki Hanife Hanım'ın yorumu nedir?
yapıyorum. Rica ederim.
Ana yemek.
Şimdi ilk günün heyecanıydı, yorgunluğuydu. Olabilir yani. Belki sert de çıkışmış olabilir.
Olabilir. Hepimizde oldu ki.
Herkes hakkını helal etsin.
Evet.
Eğri olur, doğru olur, normaldir yani.
Estağfurullah.
Bugün
İlk
Hepimizde oldu.
gel, evet.
güne özgü değildi. İkinci gün, üçüncü gün, dördüncü gün de ister istemez sert çıkışlarınız oldu.
Şimdi, işte ha, ha, çıkışlarım olmuştur illaki.
Kendi ya şahsına münhasır dedikleri bir kişisiniz.
Ha ha evet benim yapım o yani.
Evet.
Ha.
Ama açık söyleyeyim yorucusun Hanife abla.
Ha.
Yani <laughs> bak yüzüne söyleyeyim.
Ay.
Çok iyisin, çok hassın.
Ya çocuklar taşıyacak beni şimdi, yapma Kadir ya.
Yani kendi gününde kızın cidden yorucusun.
<laughs>
Yani bak şu bir haftada e, diyorum bilerek yaptığını düşünmüyorum asla ama yapı olarak cidden çok yorucusun.
Yok yapım o. Karşımdaki insan da beni çatlatıyor biliyor musun?
Yani sana bir şeyi ikna ettirip anlatana kadar hani böyle su getirme şeyi vardır ya.
Çat niye diyorum? Ha.
Evet.
Dereden eşeğe su getirirsin, imanın gevriyor.
Kadir kavgada söylenmez.
Ya estağfurullah.
<laughs>
Hani dediğim gibi kalben çok temiz birisinizdir eminim.
Allah razı olsun, işin rast gelsin.
Hani kötü niyetli iş yaptığınızı asla düşünmüyorum ama çok yorucu birisisiniz.
Evet.
Açıkça söyleyeyim.
Zor insanım diyor zaten.
Zor insan cidden. Yani eşinizi de buradan tebrik ediyorum. Sizi idare etmek, ne bileyim kaç senedir...
O böyle der hemen. Tamam Haniş, tamam. Sen haklısın.
Bak.
He, ne yapacak?
<laughs>
Ne yapsın adamcağız?
En son sözü erkek söyler, o da peki karıcığım.
Akıllı adam.
Yoksa konu sabaha kadar gider.
Akıllı adammış.
Sen nasıl istiyorsun? <laughs> Tamam.
Yok, abin odası var ya. Bence çok güzel bir oda.
Sen abinin odası koca oda bak, bütün kameralar oradaydı.
Evet evet. <laughs>
Bütün kamera insaf yani.
Ama şey, hayır, oda, oda yok muydu abiye?
Hayır, hani abi kendine has bir oda yapmış, oraya çekiliyor.
Yok o yapmadı. O çok kızdı. Çok tartıştık. İnan ki bak resti çektim.
Sen mi abiyi düşünüp ayırdın?
Ama hepimiz rahat edelim dedim. Hani bir de evde hasta çocuk var, ben hastayım.
Ha, anladım.
Beş sene o zararlıyı bıraktım.
Sen onu bir izole ettin.
Evet evet hani sen ben dedim amacım seni kırmak değil, olay
<laughs>
Karantina.
çıkarmak da değil.
Karantina.
Bunda bir şey yok, sen de rahat et, biz de rahat edelim.
Ne güzel eşini düşünmüş.
Ha.
Her gün çene de yapabilirdi. Peki Hanife ablam.
Evet ha.
Ana yemeği nasıl?
Hanife abla kocanı aforoz etmişsin. <laughs> Atmış dışarı yani.
Aforoz? Ha yok.
Yo işte bile.
Bence muhafaza etmiş
Dinden atar gibi.
Evet.
içeride.
İstemiyorsa gidebilir. Kimse kimseyi zorla tutmaz.
Adama iyilik yapmış.
Hı.
Aynen öyle.
Adam kırk senedir, kırk iki senedir beni başına tac etmiş. Kimse kimseyi zorla tutamaz.
Ne güzel canım. İyi yapmış.
Aynen öyle. Hanife ablacığım hükümet gibi kadın bulmuş. Daha ne istiyor?
Allah razı olsun.
Aynen
İşini
Hanife ablam nasıl
öyle.
rast gelsin.
buldun ana yemeği?
Şimdi e, bu eti marina ederken bir yarım çay bak şeyi çay bardağı fincan fincanı şeyi koysaydın süt.
Hı hı.
Onu hemen direkt buna başlayacaktın. Onu saracaktın, kaldıracaktın. Bu mühürlerken bunun ortasında bir kızıllık oluşup kenarında bir daha koyuluk oluşması lazım. Onu göremedim ben. Bir de şey olmuş, böyle sert olmuş, bir de aceleye getirmişsin. Biraz daha böyle yağı kızdırdıktan sonra orta ateşte bunu yapsaydın bu sertlik, kıtırlık da olmayacaktı, daha da yumuşak olacaktı.
Or
Olur, normaldir yani. İnsan bocalıyor, yetiştirdim, yetiştiremedim, oldu olmadı. Daha güzel bir görüntü olurdu onda. Daha da söyleyecek bir şey yok. Bunda da biraz bana sert geldi.
kuskus.
Ha, dişime böyle bir yapıştı yani. Patates salatasında da biraz böyle tane tane yeşilliklerinin falan ön planda olmasını isterdim. Yorumum bu kadar. Başka bir şey demiyorum ben. Eline emeğine sağlık.
Evet.
Afiyet olsun.
Hakkında geçtiyse gene helal et. Dediğim gibi.
Helal olsun.
Ha.
Kız hemen helal etme, dur daha puanlama var bak.
Olsun.
Boşta bulundu. Evet Sevil.
Siz?
Yorumumu yapacağım. Sen ne diyorsun?
Ya ben
Yani bak hamaratlık yarışmasındayız. seksen iki milyon bizi izliyor. En hamaratı biziz diye kendimizi parçalıyoruz. Birazdan yirmi bin T L'nin sahibi belli olacak. Mutfakta uğraştın ve şu ana kadar bir tek patates salatan beğenildi.
e, şöyle, şimdi herkesin puanları verildi. Benim verdiğim puanlar çok adaletliydi bugüne kadar. Şimdi bana gelince e, insanlar tabii ki de her şeyi görerek geldiler. E, doğal olarak bu yorumların gelmesi çok normal. Yani her şeyi biz bir beğenmeyelim ki ona göre düşük puan verelim diye düşündüler.
Yani yapılan yorumlarda... Peki yapılan yorumlarda haksızlık görüyor musun? Evet şu güzel oldu ama bilerek beğenmiyorlar dediğim bir şey var mı?
Görüyorum. Tabii ki yani mesela ana yemeğim gayet güzeldi. Ee, bir tık evet kuru olması, yani kuru olmasının sebebi marina ile alakalıydı. Ama gayet güzel, yani kuru derken gayet lezzetli bir et olmuştu sonuçta.
Peki uğraştırıcı emek olan bir et mi? Bir ana yemek mi?
Yani uğraş çok
Bir emek var mı?
Hanife abla bu menüyü kırk beş dakikada yaparım dedi.
olabilir, o kaç yıllık ev hanımı.
Şimdi Hanife Hanım, kamera karşısında kırk beş dakikada yapamıyorsunuz.
Evet.
Kusura bakmayın. Kendi evimizde hepimiz e, yarım saatte de bu menüyü
E hadi bir saat olsun. Hadi bir
Bu arada ben
çıkarız ya da
saat olsun. Bir buçuk saat
de süre
Türk yemeklerini
olsun.
arttırdım yaparken.
çıkartabiliriz. Ama kamera karşısında küçük mutfakta o kadar da kırk beş dakikada çıkacak bir menü değil.
Bir şeysi yok ki bir saat yani. Taş çatlasa bir saat.
Peki Sevil Hanım'ın eline koluna sağlık. Evet, et biraz kurumuş açıkçası.
Afiyet olsun.
Hani çiğnerken o gırç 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 <clears throat> geliyor. Kuskusun lezzetli, çok lezzetli olmuş.
Afiyet olsun.
Ama Hanife Hanım gibi bazen alttan benim de dişlerime küçük küçük yapıştı. Acaba hani su birine geldi birine gelmedi mi? Bir de kuskusu ağzı açık pişirdiğin için o yoğuşmayla hani o su bir buhar damlaları tekrar tekrar dönecek.
Hı hı.
O olmadığı için su uçtu gitti. O biraz sıkıntı oldu. Ama patates salatan efsane olmuş. Çok lezzetli ama sana tavsiyem soğanlarını hafif karamelize edersen, soğutup öyle katarsan çok efsane olacaktır.
Afiyet olsun. Ha, siz öyle yapıyormuşsunuz.
Bunu bir dene derim.
Hatta kırmızı soğan.
Denerim ben de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.